Bugün oyunu sadece düz dünyada bitiriyorum. Slime'larla vs atıp peki bu uçsuz bucaksız dünyada oyunu bitirebilir miyim? Ama bundan önce videolarımı seviyorsan videolarıma like atıp abone olabilirsin. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir yerde doğduk. Hemen burada köy var. Hemen köye gidelim. Arkadaşlar öncelikle zaten köyden lootları alacağım. Hani Iron Golem falan keseriz. Öylelikle kolay olur diye düşünüyorum ben. Evet, hemen biraz odun toplayalım. Evet, yaşamamız için gereken aletleri yapalım hemen. Allah. Şöyle şöyle. Ve bir kazma, bir kılıç yapsak yeter. Biraz da taş toplayalım evlerden. Evet. 10 tane taş topladık. 10 taş işimizi görür şimdilik. Boş harita. Neredeyiz? Köydeyiz. <laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle biraz da bir slime keselim. MLG için işimize yarar. Ve buranın Iron Golem'ini bulmalıyız. Şöyle hızlıca şu slime'lardan kurtulalım. Tam güzel slime işte. Bayağı bir balçık topumuz oldu. Hadi 9 tane yeterli. Okey, tamam, tam 9 verdi. Bir de crafting'de hemen craftlayalım. Evet. Iron Golem bulmamız lazım şimdi. Iron Golem nerede? Ya da bir demirci var mı burada? Yoksa biraz da yemek alalım. Açım çünkü. Güzel. Sen de git. Iron Golem yok mu ya gerçekten? Bir dakika. Cidden Iron Golem yoksa yani olmaz. Oy, yemek okey. Şunu direkt kırsak da olur. Evet. Bayağı yani şurada sandık var diye biliyorum. Bir saniye, Allah. Dur. Evet, set de çıktı, güzel. Şundan ne olur ne olmaz, kırılırsa falan diye alalım. Galiba bu köyün şeyi yok. Iron Golem'i. O yüzden köyleri vurarak Iron Golem çıkartacağım. Derken Iron Golem buradaymış. Hemen Iron Golem'i keselim. Gel bakalım koca adam.
İnşallah 5 demir verir. Bakalım. 3 verdi. Çok az. Bu işimize yaramayabilir. Bir kere daha köyleri vuralım. Iron Golem de olsun. 3 ya da 4 tane köyle vurunca galiba doğuyordu. Şunu da vuralım. 3 taneyle bir balta yapsak aslında güzel, fena olmaz. Şöyle. Tamamdır. Kılıçla artık işimiz kalmadı. Burada aldık parayı. Burada işimize yarayacak bir şey yok. Sen ne satıyorsun? Bir şey değil. Sana da vuralım. Evet. Şurada ne var? Bir şey yok bu arada. Yatakları da alalım arkadaşlar. Çünkü yataklarla hani Ender Dragon'u kesebiliriz ya da Netherite falan arayabiliriz. Bütün yatakları alalım. Gelmişken şu kitaplıkları da alacağım. Nedenini sormayın, bilmiyorum. Belki ileride işimize yarar. Bu köyden bu kadar loot alabildik. Hemen başka bir köy bulmalıyız. Bu arada şu sistematik koşma çok iyi değil mi? Şöyle. Yüzümüze görelim. Evet. Şu slime'lara fake atalım. Başka bir köye ışınlanalım o zaman. Bakın geçiş yapacağım. Evet arkadaşlar. Yeni bir köy buldum ve demircisi var, evet. Hemen demirciye doğru gidelim. Koşuyorum şu anda. Sen bir git. Evet, demirci. Ya burada da bir domuz. Demirciden hemen gereken şeyleri alalım. Ne var? Yani fena değil ya. İyi iyi. Güzel. Şunu atalım ya da. Buradan iki obsidian var. Şu fırınları da alalım. Yemeği falan pişiririz. Bir tane yeter. Başka demirci var mı? Yok galiba. Buradaki yatakları da alalım. Aha, Iron Golem. Iron Golem, sen savaş onlarla. Böyle bir şey vardı. Sanki yukarı çıkmadan da öldürebiliyorduk yuvarlakçıda. Evet. 10 demirimiz var. Çok iyi. Şimdi hemen biz nasıl gideceğiz? Güzel bir soru, evet. Şöyle hemen buradan ne yapalım? Sen bir gitsene ya. Of, çok vuruyor. Şöyle sen de. Evet. Bir kova yapalım. Bir bot yapalım. Yeterlidir. Bir de şey yapsak aslında. Hiç fena olmaz. Bir kazma okeyim ben. Sen bir gider misin? Siz bir gidin. Şunları da toplayalım belki. Yani işimize yarar ilahi. Bu arada arkadaşlar <clears throat> şimdi bir şey söylemem gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi ben aynı yeri farklı, ben şu anda arkadaşlar Forge'dan değil de Fabric'ten girdim. O yüzden bilgisayar acayip ısındı. Şu anda elim bile terledi. Yani hem Optifine olarak buna geçmeyi düşünüyorum. Yani bunu şimdi siz anlamayacaksınız bile. Yani şöyle duruyorum ve geçiş yapıyorum. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen bir yatalım. Sabah olsun, sonra arkadaşlar şeye devam edeceğim. Köy bulacağız gene. Aynı şekilde devam. Hani köylerin şu şeylerine geliyor ya obsidian. Oradan obsidian almaya çalışacağız. Evet, başka bir köye gidelim şimdi arkadaşlar. 3, 2. Evet arkadaşlar, sonunda köy buldum. İnanın bana bir 5-10 dakikadır koşuyorum sadece böyle. Aha, demir golemi de var. Evet, inşallah demircisi vardır. İnşallah. Evet. Merhaba slime. Şimdi aslında kovayla su almak isterdim ama suyu nereden bulacağım? Su MLG için çok işimize yarardı aslında Fight'ında ama. Kuyu falan oluyordu ya galiba. Ay, tarladan da alırız, okey. Şöyle sen gel. Vurma. GG. Öl artık. Oo, tamam. Kaç demirimiz oldu? 5. Çok iyi çıktı bu arada. Şuradan suyumuzu da alalım. Daha ne isteyelim ya. Şunu atalım ya. İşimize yaramaz. Suyu alalım. Zaten galiba şey yok. Evet. Gene uzun bir yürüyüş beni bekliyor gibi. Hiç bakmayacağım bile buralara ya. Evet, bu sefer de şöyle koşalım. Biz nereden gelmiştik? Şurada bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aa, şurada bir köy daha var. O köye gidelim. Köy. Demircisi vardır. O bizim geldiğimiz köy değil değil mi? Değil değil. Evet, hadi oraya ışınlanalım. Evet arkadaşlar, geldim. Oradaydım. Şimdi bu köyde ne var? Iron Golem'imiz gene var. Ama bize artık Iron Golem lazım değil. Bize bir demirci lazım. O demirci çıkmalısı bence çok. <gasps> Uuu, ben ne yaptım? Opix dikkatli ol. Opix. Ölürsen yani sıkıntı. Ay ya, yeter artık şunu görme. Şimdi bir kalkan yapabilir miyim? Evet. Gel bakalım. Iron Golem. Ama tek atacak. Şu anda vurarsa tek atar. Vurursa. Evet, ona da alsan. Bana dalmayacaksın değil mi? Biz küslüğümüz gitti. Şöyle gelsene bir sen. Evet. Garanti GG'sin.
Slime'lar gelmeden alalım seni. Büyük slime geldi. Tamam. 8 tane var bu arada. İyi bir sayı. Burada hiçbir şey yok. Bu sefer de şu çapraza gitmeyi düşünüyorum. Yani neden olmasın. Bizim geldiğimiz köy şu tarafta. Yani 1, 2, 3 oradadır herhalde. Hadi biraz koşalım. Keşke taşları kullanmasaydım. Çünkü taşlar bize lazım olabilir. Oha lan, ne kadar küçük duruyor. Ama yakında şimdi büyüyor. Slime'larla vs. Ben hep böyle koşuyorum. Durdurunca kaydı ama durdurmayacağım bu sefer. Çünkü biraz da konuşalım. Bu arada arkadaşlar konuşurken söyleyeyim. 1400 abone ulaşmışız. Yani hepinize teşekkür ederim. Hedefimiz 1500 abone. Onu tamamladıktan sonra 2000 aboneye ulaşacağız Allah izin verirse. Yani aranızda abone olmayıp like atmayan varsa atabilir arkadaşlar. Yapabilir yani. Şu slime'ları kesersek güzel. Şimdi böyle koşuyorum sadece. O ne lan? Ya, o ne? Saniye, o ne? Bu Stronghold mu acaba? Bir saniye. Evet, oluyordu galiba. Cidden Stronghold. Ya bir bak. <laughs> Ya bu ne ya? Aga. Bu ne? Oha. Bak şurası şey odası. Bakalım kaç göz dolu değil. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlar neden gelmiyor diye sorup duruyorsunuz. Canlı yayından banlıyız arkadaşlar. O yüzden canlı yayın gelmedi. Yani gelmeyecek. Ya da gelir bilmiyorum. Bu arada bizim için su bile aktı ya. Bu ne kadar ballı. Şuralardan falan göz çıkıyor diye biliyorum. Ama enlerinde sadece. O yüzden bize genelde blaze lazım olacak. Of. Hadi suya gidelim. 3, 2. Abi bir de köy var. 1, 0. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen çıkalım bir. Stronghold'da kaç göz eksik bakalım. Aga inşallah bir 5-6 6 tane vardır. Ama %10 muydu şans bilmiyorum. Göz ajanı. Ben gözle gelmedim ama neyse. Düşmem değil mi ya? O kadar da aptal değilim herhalde. Düşmeyiz ya. Neyse biz gene de risk alalım. Düşmem ya. Ha, tabii. Şurada sandık gördüm orada. İlk ona gideceğim. Ama ne kadar güzel bir Stronghold ya. Değil mi? Demir pantolon var bende. Bu da var. Of. Olan şeyleri verme ya. Keşke orada mesela demir gözlük verseydim. Şuradaki sandığa gideceğim. Bu arada şu anda ateşle oynuyoruz arkadaşlar. Yani kaçırırsam şu suya yetişirim ya. Yetişir. O kadar da şey değil. Lan!
Yes! Oh, orada kafama bir şey çarptı. Ya of. 2 saat gene yüzeceğiz mi? Ama korktum ha. Bu da bu bölümün action olsun. Aksiyon. Bu arada arkadaşlar Manhunt videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani Manhunt'ta benimle oynamak isteyenler varsa yorumlara ismini yazabilir. Öylelikle oradan alırım. Yani 3 kişi alacağım. Endurance'ı güzel. Bir tane inci bile iyidir. Başka sandık göremedim. Çıkalım artık şuradan da. Biz niye şuna kafamız takıldı bak. O yüzden onu kıracağım. Bunun yüzünden aksiyon yaşadık. Evet, şuradan ilerleyelim. Şu göz adasına artık bir gidebilir miyim ya? Lütfen. Odunum da bitti. Biliyorum da yani blok. Parkur. Oy, orada yetişemeyeceğim diye direkt şey yaptım. Yani MLG bile yapmamama karar verdim. Oğlum orada bu bir tuzağı gibi. Şunu bir kırabilir miyim? Ya bakın arkadaşlar. Ben diyorum hani 5-6 göz vardır. Olana bakın. Ne kadar iyi değil mi ya? Evet. 1, 2, 12 işte. Evet şimdi bize yani yapacak bir şey yok. O güzel MLG'ydi. Blaze lazım vesaire lazım. Ama onları toplamaya da cidden çok üşeniyorum. Ama toplayacağım. Toplamazsak bitiremeyiz. Yani direkt benim elime ışınlansa çok uzun olmaz video. Ama ışınlanmazsa çok uzun olur. Şuraya bir atsak. Bak. Ya ben ne yapıyorum ya? Onu nasıl failledim? Neyse şu köye gidelim. Orada büyük ihtimal obsidian vardır. Oradan hemen lootlanırız. Işınlanalım. Neden ışınlanmıyoruz? Çalışmıyor arkadaşlar. Kafana bak. Tamam, çalıştı. Evet arkadaşlar, ışınlandım. Hemen Iron Golem'i bile artık kesmek istemiyorum. Zorunda olmasam gerçekten kesmeyeceğim. Iron Golem'i böyle de kesebiliriz. Yani çok basit. Iron Golem gerçekten... Allah! Yapma. Vur artık. Oo, ne oluyor lan bana? Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Şimdi şuraya koyalım, kapatalım. Yatabilir miyim?
Tamam, yattık. Arkadaşlar ben sağ yazdım. <laughs> Kendi kendine yazdım. Bana 12 tane ender gözü verecek misin? Galiba vermeyeceğim dedi arkadaşlar. Gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ya ne? Çekil bir ya. Aa, bu ne? <gasps> Evet arkadaşlar, bize vermiş. Allah Allah. Nasıl köylere yeni eklenmiş bu özellik arkadaşlar yani. Ben de bilmiyorum, köylere böyle bir özellik mi gelmiş ya? Allah Allah. Şaka maka arkadaşlar, evet ben kendim attım yani. Küçük izleyiciler yani varsa arkadaşlar, öyle bir şey yok yani. Ben kendim verdim. Kesinlikle. Köylü verdim. Evet yani sonra yorumlarda aynen buna inandık falan gibi yazan kişiler olursa gerçekten slime'ların arasından slime. Şu ekmeği yiyebilir miyim? Tamamdır. Bak şimdi. Geçişi izleyin, tamam mı? Hop. Evet, videoyu durdurdum. Ya durdurmadım aslında, şu an devam ediyor. Asıl önemli sorulardan birisi Ender Dragon'u nasıl keseceğim arkadaşlar. Bunun için çok ama çok zor bir yöntem yok. Çok basit bir yöntem var. Hem de acayip basit. Onun için arkadaşlar hilemsi ama hile olmayan, yok, hile olan bir şeye başvuruyoruz. Evet. Ama hilemsi gibi. Ama hile de. Ne ben ne diyorum. Aslında hile ama yok ya. End Fight'ında hile yapmayalım bu sefer. Bismillah. Aga bu ne ya? Bu nasıl? Ben dedim. Aa bak geri döndüm. Ne kadar hızlı getirdim değil mi? Şöyle hızlıca dolduralım. Lan! Bir saniye. Hayır. Hayır, ben onu fırlattım değil mi? Onu bulmamız lazım. Evet, sadece etrafta dolaşacağım. Nereye gitmiş olabilir? Bir yere fırlattım onu ama nereye fırladı? Onu bulmamız lazım. Bulmamız lazım. Arkadaşlar ortalama bir 5-10 dakikadır arıyorum ama yok. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden ya köyden geri dilenmeye gideceğiz ya da bilmiyorum ne yapacağız. Yani çünkü yok arkadaşlar. Her yere baktım gerçekten. Yani bildiğimiz yok. O nereye gitmiş olabilir? Biraz daha etrafa bakınalım. Şöyle son birkaç kere daha bakacağım. Yoksa yoktur. Ya ben orada bastım. İçine doğru gitti gibiydi ama. Şuraya bir... Acaba aşağı mı gitti? Yok, aşağıda da yok. Yok, evet.
Şuradan falan düşmüş olabilir mi? Lava mı gitti acaba ya? Lava gitmiş olabilir mi? Oha lan oradaymış. Buraya nasıl gitti? Neyse tamam hadi ende gidiyoruz. Ama ondan önce arkadaşlar normalde yatak patlatmayı pek beceremem. O yüzden yani sadece yatak patlatmayı ne oluyor? Deneyeceğim. Büyük ihtimal yapamayacağım ama deneyeceğim. Denemekten zarar gelmez. Evet, hiç ilk kulelere gitmeden yatak patlatmayı deneyeceğim. Ama daha önce hiç yatak patlatarak ejderha kestim. Evet, bir kere kestim speedrun yaparken. <gasps> Yapma ya, ben ne ara baktım 105 kilometre uzaklıktaki Enderman'e. Gider misin? Lütfen git. Sal beni ya. Hı, aferin. Şimdi ejderhanın gelmesini kız. Bu kadar yatak yeter herhalde ya. Yeter yeter. Lan bir an açık sandım. Gel ejderha gel. Neredesin? Ejderhayı zaten her zaman kesiyoruz. O yüzden ejderha kolay. Bana şey atıyor, nefesini atıyor. Bir elma yiyelim. Sadece bir şey deneyeceğim. Şuraya yatak koysam ne kadar hasar veriyor ben buradayken? Hiç vermiyor. Tamam, ben işi çözdüm. Ben işi çözdüm. Ama ejderhaya 100 milyon kalp verecek. Evet. Okey, ben işi çözdüm. Tamamdır. Gel bakalım ejderha. Şu anda bir içinizden birisi neden set yapmasın diyor olabilir. İçinizdeki sesi gidermek için. Şöyle hemen bir set yapalım. Evet, güzel. Ya ejderha atma. Hayır hayır hayır. Of of of, çok vuruyor. Ne kadar iyi lan renkleri. Bir mor, bir pembemsi, bir koyu mor. Ama ejderhanın pörçmesini bu kadar uzun süre bekleyecek değiliz. O yüzden ne yapalım? Ben pörçüncük alayım diyeceğim. Video 20 dakika <gasps> geçmeyecek. Ha, ben bir aptal mıyım ya? Bir yemek yiyelim. Gene mi ejderha nefesi mi atıyor? Nerede o? Neyse işte. Bak kendin geliyordun, sonra geliyorsun bir de aa diye saldırıyorsun. Bak. Sen evet git oraya. Bu ejderha nefesi çok OP. Evet, geliyor musun? Gel, geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Yok, gidiyor. Ejderhacık gelir misin artık lütfen yani? Şimdi tek yiyeceğim değil mi? Şöyle şunları dışarı koyalım. Yeter herhalde. Atma lütfen, atma ya. Çok vuruyor. Havaya da atmış bir tane. Biz bu ejderhayı bu kadar bekleyecek olursak. Zaten siz büyük ihtimal şu anda izleyenler ileri tuşuna böyle bastı. 10 saniye 20 saniye ilerletti. <gasps> Oh, oh, oh. O yüzden ya gerçekten ejderha iner misin lütfen?
Düz harita olduğu için mi acaba ejderha inmiyor? Bu ne? Bir dakika, şöyle işliyor mu bize? Şöyle. Kolay ejderha. Şu işler ama. Ay, o yok oldu zaten. Ejderha gelmiyor. Evet, ejderha gelmiyorsa arkadaşlar başka bir planım var. Ha, geldi. Gel ejderha gel, hoş geldin. Ya hayır git. Of, kulağım felç arkadaşlar. Kulağım felç. Hiç vuramadık. Oh! Tamam, çok uçurtmadım. Hiç slime emoji yapmadık. Slime yapalım. Şimdi arkadaşlar tahminimden çok daha az hasar verdik. O yüzden orada bize kalkana tek attı. Kalkana tek attı. Hayır, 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 hayır. Gider misin? Lütfen. Git, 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 git. Git. Su koydum. Git, git, git. Eğer ejderha yani bizi zorluyorsa arkadaşlar. Hayır. Of, üstümüzden bir ejderha geçti. Ama gerçek anlamda bir ejderha. Git, git, tek atar mı o bana ya? Atmaz herhalde. Demir set boşa mı yaptık biz? Demir set yaptık yani, atmasın. Git. Aferin sana. Böyle gideceksin. Böyle adam ol. Adam ol. Aferin. Aferin sana, adam olacaksın. Aferin. Şimdi yemeğimiz var. Patates var. Şu anda bazıları neden pişirmiyorsun diyor ama zaten arkadaşlar çok güzel bir sırrım var. Şimdi arkadaşlar size bir özellik göstereceğim. Buraya gelirseniz ve buraya iki tahta koyup arasına balçık bloğu koyup balçık bloğunu kırıp sonra buraya deri şapka atarsanız ve buraya bir yatak koyup üzerine böyle yapıp yatağı şöyle yapıp sonra da yatağı patlatırsanız arkadaşlar çok iyi bir şey oluyor. Göstereyim mi? Sonra da bu bloğu elle kırmanız gerekiyor böyle. Şöyle kırabilirsiniz. Sonra bu bloğu alıp şöyle koyduğunuzda arkadaşlar elinize bir mace geliyor ve kuvvet 255 ve zıplama 255 geliyor. Yani bu ne işinize yarayacak diye sorarsanız arkadaşlar ejderhayı tek atabiliyorsunuz. Ben normalde elle tek atmayı tercih ederdim ama bugün bir mace deneyeceğiz arkadaşlar. Mace'le tek... <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ben risk atmayacağım. Ender incisi önden git. Ender incisi önden gidiyor musun? Ender incisi. Ender incisi. Allah senin. Neyse arkadaşlar, evet, Ender incisi çok erken düştüğü için yapamadık. Evet, yapamamış olabiliriz. Ama bizim gururumuz var. Şimdi nereden gideceğiz? Bunları teker teker elle kırmak istemiyorum. Lütfen yapma. Odunları kıralım o zaman. Evet arkadaşlar, Ender incisi oyunu sattı. O yüzden orada kurtulamadık. Ama yapacak bir şey yok.
Şey yaparız ya. Yani aynı taktiği yaparız bir daha. Öyle kuvvet 255 milyon alırız. Ama ben Maze'le ilgileneceğim için arkadaşlar koşuyorum ve oradan eşyalarımı sadece Maze'i alacağım. Bir de Scova'mı. Aha, eşyalarım orada. Zaten setin hiçbir önemi yok şu anda. Scove'am gel. Sen git. O Ender'iniz gel. Maze. Gidin gidin gidin. Tamam, bir de Ender'iniz olsun. Okeyim ben. Şimdi aynı taktiği yapıyoruz arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz. Ama onun aynısını yaptıysanız Enderman'le böyle bakışırsanız o geliyor. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, geldi, bir de gap efekti geldi, görüyorsunuz. Nereden geldi acaba? Evet, şimdi biz sadece kaçacağız. Yani ejderha bize saldırıyor ama. Şöyle gider misin? Lütfen git. Bu mace kaç vuruyor acaba böyle? Öleceksin mi artık? Zıplamıyorum arkadaşlar. Zıplarsam GG'yim çünkü. Gider misin? Lütfen git. Ya git artık. Ne zaman öleceksin? Gel. Öyle, aferin sana. Adam olacağım. Şöyle şuraya bendirinisi atalım. Evet. Hayır. Hayır. Perchme'yi garanti bırakmıştır o. Evet, galiba vuramayacağız. Çok yüksek zıplıyoruz ki. Gene beceremedim. Evet. Yani biraz zor olduğu için arkadaşlar şu işe başvurmamız gerekecek arkadaşlar. Maalesef ben de istemiyorum ama yapmamız gerekecek. Evet ejderha, sen kime kafa tutuyordun? Gel bakalım buraya. Bir saniye, buradan bir netherite kılıç alalım arkadaşlar. Evet, sen kime kafa tutuyordun ejderha? Gel ejderhacık. Gel buraya. Gel. Çok basitsin zaten. O ne oldu ejderha? Kaçıyorsun galiba. Ejderha kaçıyor. Gür gür gür. Bismillah. Yes. Yes. Sanki çok zor bir şeymiş. Aa, eşyalarım bu. Evet arkadaşlar. Minecraft'ı bugün de bitiriyoruz. Kesinlikle hilesiz arkadaşlar. Düz bir anda bitiririz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben hile kullandım evet biliyorum ama yani hilesiz de bitirilebilirdi. Ben sadece çok uzun olurdu video diye şey yaptım böyle. Daha hızlı bitsin diye. Yani eğer istiyorsanız canlı yayında bunu deneriz. Evet, o zaman şu <gasps> oh, yumurtacıyı alabilir. Bir saniye. Yumurtayı alalım artık. O meyzimizi alalım. Evet. Şöyle. Şuradan yumurtayı alacağım. Yumurta gel buraya. Yumurtanın altını kırmak için bir burada bizim kazmamız, evet. Oo, tamam. Başka şey.
Lan. Allah kahretsin. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadardı. Yani bugün video çektim. Evet. O yüzden yani bir de atlayalım şuradan. Neden konuşuyorum ben? Yani like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün saat 10'da canlı yayın geliyor ama canlı yayından banlıyız. O yüzden video çekeceğim bundan sonra. Bundan sonra her gün saat 13'te yeni video gelecek. Açıklamaya yazarım zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağdan ya da yani, büyük ihtimalle şuradan çıkan, şuradan bakın şu buradan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Burada da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye. Aa, atlayamadık hocam. Hadi bay bay.